Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin. Ve nedametu lil gafilin. Ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Sübhaneke la fehme, la fehme lena illa ma fehemtena inneke entel cevadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Kâlallahu Teala fi kitâbil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezîne âmenû hel edullukum alâ ticaretin tuncikum min azâbin elîm. Tu'minûne billahi ve rasûlihi ve tucâhidûne fî sebîlillâhi bi envâlikum ve enfusikum. Zâlikum hayrun lekum in kuntum ta'lemûn. Sadakallahu azim. Ve kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Cahidül müşrikûne cahidül müşrikîne bi envâlikum ve enfusikum ve elsinetikum. An İbni Mes'udin radıyallahu anh kal Seeltu, seeltu Resulallah sallallahu aleyhi ve selleme eyyül ameli ehabbu ilallah.
Kâle as-salatu li vaktiha. Kultu sümme eyyun. Kâle birrul valideyn. Kultu sümme eyyun. Kâle el cihadu fi sebilillah. Sadaka Resulullah ve nataka Habibullah fîmâ kâl ev kemâ kâle aleyhissalatu vesselam. Çok aziz ve pek muhterem Müslümanlar, bugün öğle namazından önce aşağıda camide cihatla ilgili bazı ayet-i kerimeleri ve bazı hadis-i şerifleri sizlere arz etmeye çalıştık. Şimdi birkaç kelime daha söylemeye gayret edeceğiz. Cihat konusu birçok ayet-i kerimede ve pek çok hadis-i şerifte zikredilmiştir. Önce cihadın kısa bir tarifini verelim. İnsanların İslamiyet'i işitmeleri, Müslüman olmakla şereflenmeleri veya Müslümanların dinine, vatanına ve namusuna saldıran düşmanı def etmek için yapılan muharebe yahut mal, can, söz, neşriyat ve diğer vasıtalarla İslamiyet'i anlatmak ve müdafaa etmek demektir. Gaza kelimesi de bu manada kullanılır. Peygamberimizin harplerine, bizzat bulunduğu harplere e, gaza veya gazve deniliyor. Ama bir başkumandanın riyasetinde gönderdiği askeri birlikler seriye oluyor. Bilindiği üzere cihada ancak hicretten sonra ikinci senede izin verilmiştir. Çünkü İslamiyet'in bidayetinde Mekke Mükerreme döneminde on üç sene boyunca Müslümanlar zayıf, güçsüz durumda idiler. Dünyada yardım alabilecekleri hiçbir kimse yoktu. Küffara karşı mücadeleye başlasalardı hepsini keserlerdi. Onun için Cenab-ı Hak onlara sabır tavsiye buyurdu. Umumiyetle Mekke Mükerreme döneminde imanı takviye eden Sure-i Celileler ve ayet-i kerimeler nazil oldu. Medine-i Münevvere döneminde ancak bazı ibadetler Farz kılındı, bazıları vacip kılındı. Ahkama dair bazı sure ve ayetler hicretten sonra geldi. Mesela oruç hicri ikinci senede farz kılındı. Zekat hicri ikinci senede farz kılındı. Sadaka-i fıtır hicri ikinci senede vacip oldu. Kurban hicri ikinci senede vacip oldu. Cihada hicri ikinci senede izin verildi. Kıblenin tahvili hicri ikinci senede oldu. Teravih ikinci sene kılınmaya başladı. Hac ta dokuzuncu senede farz kılındı. Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'inde buyuruyor ki mealen, mallarını ve canlarını feda ederek din düşmanlarıyla Allah rızası için cihad eden Müslümanlar oturup ibadet edenlerden daha üstündürler. Hepsine de cenneti söz veriyor. Bakın, Allah-u Teala'ya taat-ı ibadet yapanlara Cenab-ı Hak cenneti vaat ediyor. Onları ben cennetime sokacağım buyuruyor. Ama cihad edenler, Allah-u Teala'nın yolunda harp edenler, gaza yapanlar, savaşanlar bu abidlerden, zahitlerden daha üstündür. Peygamber Efendimiz de buyurmuştur ki, Allah yolunda cihad eden kimselerin hali, gündüzleri oruçlu olup gecelerini ibadetle geçiren, hani gündüz saim, gece kaim tabiri vardır değil mi efendim? Allahu Teala'nın ayetlerine itaat eden, namaz ve oruçtan dolayı hiçbir gevşeklik hissetmeyen kimsenin hali gibidir ki, yine Allah yolunda cihad eden daha üstündür. En büyük alimlerden olan İmam Rabbani, Müceddid Elfisani, Ahmet Faruk Serhendi Hazretleri, cihattan maksat İslam dinini yüceltmek ve din düşmanlarını zelil etmektir. Cihatta şehit ve gaziler için bildirilen sevaplar niyet iyi ve halis oluncadır. Hatta sevgili Peygamberimize sormuşlar, ya Resulallah, birisi e, kavim asabiyetinden dolayı harp ediyor. Birisi ganimet elde etmek için savaşıyor. Böyle çeşit çeşit maksatlar sayıyorlar. Bunlardan hangisi Allah yolundadır? Peygamberimizin bir tarifi var. لِتَكُونَ kelimetullahi hiyel ulya. Allahu Teala'nın dini kelimesi en yüce, en üstün olsun diye harbeden, savaşan Allah yolundadır buyuruyor.
Yüce dinimiz İslam'ın en çok ehemmiyet verdiği hususlardan biri niyettir. İnnemel a'malü binniyat hadis-i şerifinden bahsettik e, çay sohbetinde. Kişinin yaptığı işler niyete göre değer kazanır. Gerek Kur'an-ı Kerim'de gerek hadis-i şeriflerde niyetin ehemmiyetini bildiren beyanlar çokça gelmiştir. Mesela Beyyine Sure-i Cellesine e, Sure-i Cellesine muhlisine lehu'd-dine hunefa buyuruyor. Muhlisine lehu'd-din. Bakara suresinin iki yüz seksen dördüncü ayet-i kerimesinde insanların niyetlerine göre hesaba çekilecekleri belirtilerek şöyle buyurulmuştur mealen. Gökte ne var, yerde ne varsa hepsi Allah'ındır. Lillahi mülkü semavati vel ard diye ayet-i kerimelerden geçiyor. Siz içinizde olanı açıklasanız da saklasanız da Allah onu bilir ve onunla sizi hesaba çeker. Gaybı da şehadeti de, gizliyi de açığı da Allah Teala bilir. Sonra da niyetine ve ameline göre dilediklerinin günahlarını bağışlar. Dilediklerine azap yapar. Allah'ın kudreti her şeye yeter. Bakara iki yüz seksen dört. Efendim, e, İnna Allahe la yanzuru ila suverikum ve emvalikum velakin yanzuru ila kulubikum ve a'malikum. Hadis-i şerifinin velakin yanzuru ila kulubikum ve niyatikum lafzı da vardır. Allahu Teala sizin suretlerinize ve mallarınıza bakmaz. İnna Allah la yanzuru ila suvarikum ve emvalikum. Suretlerinize, mallarınıza bakmaz. Neye bakar? Yanzuru ila kulubikum ve a'malikum. Kalplerinize ve amellerinize bakar. İkinci rivayetinde ila kulubikum ve niyatikum. Kalplerinize ve niyetlerinize bakar. Bazı alimler ameller niyetlere göredir hadis-i şerifinin ehemmiyetine ve geniş muhtevalı manasına binaen İslam'ın üçte birini, bazıları da dörtte birini teşkil ettiğini söylemişlerdir. Geçen çay sohbetinde anlatmıştım. İmam Ebu Davud Hazretleri beş yüz bin hadis-i şeriften dört bin sekiz yüz hadis-i şerif seçtim.
Bu hadis-i şeriflerden de dört tanesini ihtiyar ettim, kişinin dini için kafi geldiğini gördüm buyuruyor. Birinci olarak innemel a'malu bin niyyat ve innemâ likulli imri'in mâ nevâ femen kânet hicretu ilallah ve resûlî fe hicretu ilallah ve resûlî ve men kânet hicretu ilâ dünya yusibuha ev imratin yenkihuha fe hicretu ilâ mâ hâcera ileyh buyuruyor. <clears throat> Hatta ulemadan bazıları Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem ihbarları arasında ahkamca bundan daha cami, manaca bundan daha zengin, hasıl ettiği faydeleri daha çok olan başka bir hadis mevcut değildir demişlerdir. Ebu Bekir İbn-i Dase her kitap yazan kitabının başına bu hadis-i şerifi yazmalıdır diyor. İmam Buhari Hazretleri birinci baba bu hadis-i şerifi yazmış. Yani zımnen demek istemiş ki, ey din kardeşim, bak benim bu Sahih Buhari yazmaktaki niyetim halistir. Sen de okurken niyetine dikkat et. Niyetini düzgün tut. Ve Kütüb-i Sitte'nin altısında da var. Kütüb-i Tis'a dediğimiz dokuz kitapta var. Abdurrezzak'ın Musannef'inde, İbn Ebi Şeybe'nin Musannef'inde, İbn Hibban'ın Sahih'inde, İbn Kuzeybe'nin Sahih'inde, İmam Malik'in Muvatta'ında, Darimi'nin Müsned'inde, Darekutni'nin Sünen'inde, Beyhaki'nin Sünen'inde. Uzatmayalım. Ne kadar hadis mecmuası varsa hepsinde bu innemel a'malü bin niyat hadis-i şerifi yazıldır efendim. Hepsinde mevcut. Bendeniz de bin dokuz yüz seksen altı yılında Konya İlahiyat Fakültesi dergisinde ameller niyetlere göredir hadisi üzerine birkaç kelime diye uzun bir makale yazmıştım. O hadis-i şerifin geçtiği yerleri, şerhlerde hangi manalar verilmiş, onların hepsini uzun uzun anlatmıştık. Sonra gazetelerde makaleler olarak da e, neşrettik. İmam-ı Beyhaki niyet hadisi ilmin üçte birini teşkil eder dedikten sonra şu açıklamayı yapmıştır. Çünkü amel kulun ya kalbiyle, ya diliyle ya da uzuvları, organları iledir. İşte niyet bu üç kısımdan biri ve en üstündür. Çünkü niyet bazen müstakillen bir ibadet olduğu halde diğerleri de Allah-u Teala nezdinde ibadet sayılabilmeleri için ona muhtaçtır, niyete muhtaçtır. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem müminin niyeti amelinden hayırlıdır buyurmuştur. Niyetül mu'min hayrun min amelihi.
Efendim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kim Allah yolunda cihad etmektedir mefhumundaki bir suale karşılık kim Allah'ın kelamı en yüce olsun diye savaşırsa işte o kimse Allah yolunda cihattadır tarzında cevap vermiştir. Yine Peygamber Efendimiz buyurmuştur ki sırf ganimet niyetiyle savaşan kimse için sadece niyet ettiği şey vardır, buna cihat sevabı verilmez. Bazı hadis-i şeriflerinde de cephede ölenlerin şehitlik sevaplarının niyetlerine göre olacağını ifade buyurmuştur. Kütüb-i Sitte denilen altı muteber hadis kitabının altısında da zikredildiği gibi diğer bazı hadis kaynaklarında geçen bir hadis-i şerif şöyledir. Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh'ten rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına bir bedevi, badiye yani çöl ehlinden bir Arabi geldi. Ya Resulallah, bir adam ganimet için savaşıyor. Bir başkası kendisinden bahsedilsin diye savaşıyor. Bir diğeri de kahramanlıktaki yerini göstermek için savaşıyor. Bir rivayete göre kahramanlık taslamak için ve ırkının üstünlüğünü göstermek için savaşıyor. Bir başka rivayete göre ise gazabından dolayı savaşıyor. E şimdi efendim bunlardan hangisi, yani kim Allah yolundadır diye bir sual sordu. İşte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kim Allah'ın dini daha yüce olsun diye savaşırsa sadece o Allah yolundadır buyurdu. Bakın Buhari'nin Kitab-ı Cihad'ında, Kitab-ı Humus'unda, Kitab-ı Tevhid'inde, Müslim'in Kitab-ı İmaresinde, Ebu Davud'un Kitab-ı Cihad'ında, Tirmizi'nin Fadailül Cihad'ında, Nesai'nin Kitab-ı Cihad'ında, İbn-i Mace'nin Cihad'ında, Sünen'in Cihad bölümünde zikredilmiştir. Amellerin niyetlere göre kıymet kazanacağı dinimizin en temel prensibidir. Birçok ibadetimizde olduğu gibi Allah yolunda cihatta da halis niyet, amelin Allah için yapılıp yapılmadığının esasını teşkil eder. İslam dininin emrettiği bazı ibadet ve taatleri yerine getirirken bir insanın niyeti, yani kalbindeki yönelişi çeşitli gayelere dönük olabilir. Yaptığı amel, işlediği iş de Allah katında kalbindeki bu niyetine göre bir değer ifade eder. İşte bu sebeple dinimiz özellikle niyetlerimizi tavsiye etmeyi, düzeltmeyi emreder.
Netice itibariyle şunu söyleyelim, bitirelim. Cihat yapan bir kimse adını ve şöhretini insanlara duyurma, cesaret ve kahramanlığını gösterme, ırkının ve aşiretin üstünlüğünü ispat etme, savaştığı insanlara karşı kızgınlık ve öfkesini tatmin etme, ganimet elde etme gibi arzu ve istekler içinde olabilir. Peygamber Efendimiz bu sayılanların hiçbirinin cihadın gayesi ve hedefi olamayacağını, cihadın yegane hedefinin ilahi kelimetullah dediğimiz Allah'ın adını, kelime-i tevhidi, yegane hak olan İslam'ı yüceltmek olduğunu açıklıkla ifade buyurmuştur. Bütün hadis kaynaklarında yazılı bu. Dolayısıyla dünyalık bir gaye için savaşan kimse gerçekte Allah yolunda ve din uğrunda savaşmış olmaz. İşte hadiste Allah yolunda cihattan sayılmayan adını ve şöhretini duyurma arzusuna, arkasında iyi bir hatıra bırakma, riyakarlık, kendini beğenmişlik ve gösteriş, övünme ve şerefle anılma, cesurlukla nitelendirilme gibi esasen iyi ahlak vasıflarından olmayan hususlarda dahildir. Cihatla ilgili birçok hadis-i şerif getirmiştim ben ama vakit kalmadı. İnşallah onu başka bir zaman sizlere arz edelim. E, muhterem cemaat, Allah nasip ederse bu çay sohbetinde Bayezid Bistami Hazretleri ile bir baş papazın münazarasından bahsedeceğim. Bin tane papaz İslamiyet'le şereflenmiştir. O münazara üzerine çok mühim sualler var. İnşallah vakti müsait olanlar buyursunlar, kaçırmasınlar. Her zaman fırsat bulamayız. Onu bir defa aşağıda anlatalım inşallah. Sallu ala Resulüna Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.